İyi günler arkadaşlar. on bir Haziran Cuma İstanbul At Yarışları'nda birlikteyiz. Şansımız yaver gitseydi bugün parayı almıştık. Belki Hawaii'ye gidemezdik ama birinci koşuda tay yarışını elemekten kaybettim. Ben ikiyi tek yazıp bir misli kupon yapmıştım. Yanına da rakip yazdım ama sağ olsun bir arkadaşım abi hazır değil dedi. Bir dahaki yarışlarına dedi. Öyle dediği için yediyi dışarıda bıraktık. İkinci ayak bir Türkiye'nin bankosuydu. Benim üç bankomdu. Neden kazanabileceğini de anlatmıştım. Üçüncü ayak zaten iki numara iyi koşamayabilir demiştik biz, yumuşak Ardaşah Ardaşah ama yarışta bir numaranın olması, ben aslında tersini bekliyordum. bir ve iki birbirini yer, arkadan üç gelebilir diye. Onun görevini, birin görevini üç yaptı. Luminescence da bugün sprint yaparak geldi, kazandı. Ters köşe oldu kuponlar. E daha sonra zaten on üç bir yarışın biteceğini söylemiştim. Öyle de oldu. Beşinci ayak da bizim için çok kolaydı. üç tamamdı ama birin kumda çok iyi koşabileceğini söylemiştim arkadaşlar. O da kazandı. Son ayakta da dört numara zaten bizim favorimizdi. O da geldi kazandı. Bir baktım otuz iki bin, yani <laughs> üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. İkinci tarafı bulacaktık. Çok kolay gidiyorduk. O da son iki ayakta öyle bir yağmur yağdı ki atların şansı tamamen azaldı arkadaşlar. dört ve yedi numaranın artık dedim ki eyvah dedim. üç ile üçün zaten pek şanslı görmüyordum ama veriliyor. Hani kaybetmeyelim diye yazmıştım. Bir tek bize kaldı iki numara. iki numara da ikinci oldu. dokuz numara yazmadık. Neden? Hem kaba kumu eksik diye hem de startta kalıyor diye, yarış kısa mesafe. Ama o da pisti yaradı. Bugün de çok kalmadı. Geldi kazandı yarışı, bizi yatırdı. Sağlık olsun. Devam. Hayal kurmaya devam. En son gideceğiz. Mutlaka gideceğiz şeye, Hawaii'ye. Ben fazla sözü uzatmayayım. Hemen günün yarışlarına geleyim arkadaşlar. Güzel bir program var. Hoşuma gitti. Bulabiliriz. Yani bulurum demiyorum ama bulabiliriz diyorum. Eğer kurgumuz doğru olursa. İlk ayak bana kolay geliyor. Neden kolay geliyor? Benim burada iki tane atım var. Bu ikilinin de böyle bitebileceğini düşünüyorum. Grubun çok müsait olmasından dolayı arkadaşlar benim favorim. Hatta tercih de edebilirdim ama üç numara Emperadoro'yu kovaladığım için, takip ettiğim için, çok iyi bir at olduğuna inandığım için es geçmeyeceğim. Benim favorim iki numara Blinding Light. Neden derseniz bu at hiç kum koşmadı. Ne sentetik ne kum. Sürekli çimde start aldı. Bu atın babası Mendip. Annesi de My Bianca. My Bianca'ya baktığımız zaman arkadaşlar bu Cape Cross kızı. Yani videoları takip eden arkadaşlar anımsayacaklar. Bu Cape, annesi Cape Cross kızı olan e, Tyler'ın e, yani Cape, e, Dedesi, anneannesi veya Cape Cross olan atların uzun mesafede çok iyi koşabileceklerini. Mesela bir Real Runner var. Onun annesi Baklava ama Baklava Cape Cross, Cape Cross kızı şu an Gazi'ye favorilerden biri olarak girecek. Ve artı e, geçen gün koşan Ezer Geçer, babası Lionheart olmasına rağmen e, annesi Cape Cross kızı olduğu için iki bin yüz metrede arkadaşlar uzuna çıkınca nasıl koştu gördük. E, bu yüzden bu iki bin metrelik kum yarışta Blinding Light e, çok da güzel galopları var. E, inkar etmeyecektir bence. E, ahırı da çok iyi. E, yarışı kazanması çok normal ama işte dediğim gibi benim burada akrebim var. Emperadoro, ben bu atı kovalıyorum. İki tane üçüncülüğünden sonra son yarışında birazcık çıtayı yükseltti. E, bir önceki yarışı zaten bin dokuz yüz metrede bir elli altı. E, daha sonra kısa vade koştu arkadaşlar bu. Yani e, üç yüzden sonra hiç e, zorlamadı. Bastı enseye ama zaten Overlord, Overlord Ezer Geçer Praise falan e, yarışında e, bu atın girebilmesi çok kolay değildi. Blinding Light da çok kaliteli bir at ama dediğim gibi eksik koşarsa eğer devreye Emperadoro girecektir. Bu yarış e, bu şekilde bitebilir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Ben ikisini yazıp geçiyorum. Yalnız takip etmeniz için iki tane at söyleyeceğim size. Mesela bunların bir tanesi, özür dilerim, Erebus. E, bu at da e, el değiştirdikten sonra e, Çakal Carlos yavrusu mesafeye çıktığı ilk sentetik kum yarışını e, fazla da zorlanmadan kazandı diyebiliriz. Grup çok müsaitti ama bugün yine Erebus'u eğer çok böyle kale almazlarsa, bırakırlarsa böyle bir altı yedi boy falan zannetmiyorum. Blinding Light biraz onu çok fazla kaçırmayacaktır ama yine de diyorum kale alınmazsa son çim yarışında ben bunu inanmıyorum. Çünkü altmış bir kiloyla çimde koştu. Hiç olmaz. Yarışın bombasını da Erebus yapabilir arkadaşlar. Bugün olmasa da beş numara Harbor Master'ı da muhakkak e, takip edin. Ben bu atı idman pistinde çok beğeniyorum. Bu at nasıl gelmez, nasıl kazanmaz hayret ediyorum. Hani bugün de olabilir mi diye şüphelerim de yok değil. Ama dediğim gibi e, birazcık grup sert. E, iki üç diyeceğim kafadan. Daha sonra e, ekrana gelecek şablonda görünmeyecek ama dört ve beş numaralı atları da takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Hemen ikinci ayağa geçiyorum. Evet, ikinci ayağa geçtik. iki bin yüz metre çim. Şimdi benim burada ilk iki planda değerlendireceğim at sekiz numara Tatavla ve Cevherizade. Arif Ço yine favori. Tabii her koştuğu yarışında bu at favori. altmış kilo Karataş'ta biniyor. Karataş zaten bindiği zaman bir at dördüncü at çıkacaksa favori çıkıyor. Yani niye çıkıyor ben anlamıyorum. Çünkü Tatavla ve Arif Ço beraber koştular. Tatavla yaklaşık on on beş boy kadar startta kaldı. Geldi Arif Ço'yu geçti.
E, mesafe bu sefer kaçtı o gün? Hemen bakayım yanılmamak için arkadaşlar. bin dokuz yüz metreydi. Yani bu at bin dokuz yüz metrede startta kaldı. on boy. Geldi Arif Ço'yu geçti. Bugün iki bin yüz metre hayli hayli geçmesi lazım. Hala Arif Ço favori çıkıyor. Hala Arif Ço favori çıkıyor. Ben anlamıyorum bu işi. Bu da Karataş'ın artık azizliği diyelim. Ama ben de Arif Ço bugün geride. E, Tatavla diyeceğim ve iki yarış gören Cevherizade. Bu hatta bana göre hani sentetikte de koşuyor. E, her yerde koşar ama en iyi yarışlarını çim pistte yaptı. E, sınıf bir attır. Ben bu iki atı arkadaşlar ön plana aldım. İlk ayaktaki iki üç gibi. E, iki üç beş sekiz bir kupon yapabilirsiniz. Ama beş ve sekiz numara atlara güvenmeyen arkadaşlar buraya altı at yazmak durumunda kalacak ki bunlar mesela bir tanesi Çelikman. Bu at da çim pistte çok farklı koşabilen bir isim. Sıkıntılı bir isim. Kaliteli bir isim. Yarışın gidişatı kendisi için çok elverişli olabilir. Bu at arkadaşlar bombayı patlatabilir. Bir Çelikman'ı da yazacağız. Geçen gün yarış gördü aprantiyle. Bir numara Sanay. E, bu da uzun mesafeli yarışlarda özellikle çim pistte yaptığı güzel e, sprintlerle biliyoruz. E, Sanay'ı da yazacağız. E, gerçi ağır kilo apranti biniyor. Gruptaki tek dişi ama dediğim gibi eğer e, Tatavla çok startta kalır veya hiç çıkmazsa, Cevherizade de kötü koşarsa e, Sanay'ın da bir şansı olabilir. Çelikman'ın da bomba şansı olabilir. E, bir bomba atım da Aksak, Aksakal. E, bu da yaşlandı ama çim pistte başarılı koşabilen bir isim. Sanki alıştığım jokeyleri yok üzerinde, tercih mi etmediler bilmiyorum. Gökhan e, Gökçe mesela olsaydı biraz daha güvenebilirdim. E, ama Furkan Yüksel biniyor. Furkan Yüksel'i de ben son zamanlarda hiç yarış falan kazandığını görmedim. E, yine de Aksakal'a da bir şans verebilirim. E, son olarak da tabii ki yazmasak olmaz. Ben aslında şahsi kuponum olsa şimdi e, buraya tahmin yazdığım için ya adam Arif Ço'yu da yazmamış demesinler diye yazdım. Kazanabilir ama benim kanım ısınmıyor arkadaşlar. Bu yüzden ben bu yarışı sekiz beş e, bir alternatif. Diğer taraftan da altı bir iki ve üç şeklinde değerlendirdim. Bakalım iki üç beş sekiz geçebilirsek kupon güzel gidecek. Hemen üçüncü ayağa geçiyoruz. Ha, üçüncü ayakta zaten benim için hani bir laf vardır ya at yarışlarında tabii böyle şeyler e, söylenmemesi gerekiyor ama ben gerçekten inanıyorum. Hani evini sat bas derler ya. E, siz sakın öyle bir şey yapmayın. <laughs> Yapmaz kimse zaten de hani böyle e, çok fazla oynayabilen, oynayabilecek insanlar da olabilir. Ben hiçbir zaman ikili taraftarı değilim arkadaşlar. Yalnız burada iki tane tayın arasına at girmemesi gerekiyor. Tercih etmek zorunda kalırsam bir numara Koca Çınar'ı tercih edeceğim. Çünkü hazır olmadan bu at tay koştu. Maşallah yapılı güzel bir tay. E, doluydu e, idman pistinde, ben bakıyordum zaten. Bir yarış koştu. Bir yarış daha e, koştu sentetikte.
E, aprantisi çok etkisiz kaldı ama sonunda çok güçlü ataklarıyla geldi. Beğendim. Daha sonraki çimde ikinciliğinde aslında bu atı ben kumda çok daha iyi koşar. E, bunu bekliyordum. Ama çimde bile çok iyi koştu maşallah. Daha sonraki çim yarışını ise kazandı bu at. E, en son bu at zannedersem Bursa'ya gitti. Es, e, yok. E, Çim'de Bursa'da kazanmış. Ondan sonra İstanbul'a gelmiş. bin yüz metrede üçüncü ama arkadaşlar yani geçildiği atlar da Master of Puppets ve Temurhan, yani bunlar kalite taylar. E şimdi burada e, bir ilk yarışını kazanmış Ah İstanbul'dan başka bir tay göremiyorum. E, dört ve beş numaralı taylar hazır değiller. Ben bu atların yarış kazanabileceklerini düşünmüyorum. üç numara Big Collide var. Bunun da daha bir tane galobu var arkadaşlar. Yani bir tane galop bu yarışı kazanmak için özellikle bu iki tane hazır e, rakibinin yanında zaten şartlı yarış, hani derler e, büyükler, maiden kazanmayan evlat şartlı yarış kazanamaz diye. Burada iki tane yarış kazanmış tay var. Çok da gevezelik yapmayacağım. E, erkek tay olması ve kum pistte yatkın görünmesiyle e, Koca Çınar'ı tercih edebilirim. E, rakip de Ah İstanbul diyorum. Geçiyorum arkadaşlar burayı. Geldik dördüncü ayağa. İşte burası zor. Neden zor? E, bakıyorum hani kim gelir değil de kim gelmez e, diye düşünmek lazım burayı ilk önce. Hani at yarışında gelmez de olmaz ama sanki on numara e, son böyle birkaç uzun galop yapmış ama beş ay beş buçuk ay arası var. Bu kadar galop buna yetecek mi? Bu at da aslında kaliteli bir at, iyi bir at. Kötü bir at değil. Bana göre tabii ki kaliteli bir at ama yetmeyecektir. Ben on olmaz diyebilirim. Başka kim olmaz? Mesela Believe in Me de olmaz diyebilirim ama diyemiyorum maalesef. E, bu yüzden on numara hariç bütün atların bir kere şansı var arkadaşlar. Ama ben e, bu yarışa sürprizle gitmek istiyorum. Eğer zaten iki üç, beş sekiz, bir veya bir iki olarak geçtiğim zaman iki at iki at bir sıkıntısı olmayacak. E, buraya at yazabiliriz. Benim favorim kim? beş numara Matbaacı. Şimdi nereden çıktı diyeceksiniz değil mi? Nereden çıktı? Bakın buradan çıktı. Ben hemen size bir yarış açıyorum. otuz Haziran iki bin on dokuz. <laughs> Eski olmasına rağmen arkadaşlar kalite kalitedir. Bu at e, The Last Romance'ın kazandığı Gazi koşusunun beşincisi arkadaşlar. Yani şimdi bu at yabana atılacak bir at değil. E, tedavi gördükten sonra bir yarışta bu at gördü. Hemen bin üç yüz metrede gördüğü yarışa bakıyorum. bir on altı yetmiş üç ile Karabayırlı kazanmış. Bu at bir on yedi seksen üç yapmış. Yani e, tedaviden sonra ilk yarışında bile arkadaşlar bu atın Karabayırlı gibi bir atla kısa mesafede, ki tempo atıdır bu, E, arası bir saniye. At hazır. İdmanlarına bakıyorum. Tatlı tatlı, güzel ve düzenli hazırlıkları var. E, Vedat Abiş de binmiş. Bu çocuk böyle yıldızı parlayan bir çocuk. Bu aralar İstanbul'da yarış kazanmaya da çok hevesli. E, çıkıp tempoyu koyup gelebilir çünkü rakipler e, çok müsait. Mesela burada at olarak bir Kaynarca var ama altmış üç kilo. E, bu da kafamı karıştırıyor. Şimdi Halis Karataş e, işi bilmeyen bir adam değil. Bana göre bilmez. Hani tamam, jokeyliğine, şoförlüğüne söz yok ama ben Karataş'ı attan anlayan bir adam olarak değerlendirmiyorum arkadaşlar. Çünkü attan anlayan bir adam olmuş olsaydı Özdemir Atman öldükten sonra Allah rahmet eylesin, e, Atman ekürisi bu kadar bitmezdi. Madem bu kadar bu işi biliyorlar, niye ellerinde böyle bir şampiyon at yok? Yani birkaç taneden başka. Para deseniz var, imkan deseniz var. Her şey var ama şampiyonat yok. İşte jokeylik ayrıdır, atçılık ayrıdır arkadaşlar. E, Karataş'ın bazı tercihlerinden çok yarışları da kaybettiğini de gördük. At bilgisi olarak benim gözümde Karataş yok ama e, Türkiye'de ondan büyük bir jokey olduğunu da düşünmüyorum. Bana kalsa Karataş günde istese, kendisine kalsa günde dört tane beş tane yarış kazanır. Zaten kazanacak atlara biniyor. Ayrı konu ama milimetrik ve hatasız at biniyor. Buna sözümüz yok. Kaynarca'nın da altmış üç kiloyla buraya yarışa deklare ettiyse eğer e, muhakkak bir bildiği vardır. E, ben aslında kilodan dolayı biraz tutmayacağım ama yazmamazlık da etmeyeceğim. Matbaacı dedik, sözü çok uzatıyorum ben. Bu aralar çenem düştü. beş numara Matbaacı olabilir dedik arkadaşlar. Favori dedik. Rakiphanesinde hemen sekiz numara Koa Baba, bu hatta e, sentetikte e, ve çimde yarışları var ama en iyi yarışları çimde. Bu at da kısa bir ara verdi. E, son yarışı sentetikte ben beğendim. Kötü değil. Derecesi bir otuz bir ve yarış bin beş yüz metre. Bu at mesafe atı. E, idmanları da güzel. E, rakip Koa Baba dedikten sonra yedi numara Teen Spirit. E, bu at da iyi at arkadaşlar. Bu at da mesafeyi koşabiliyor. Babası Trivialis olmasına rağmen e, Bursa, İstanbul derken kısa vade şu bu derken hep harmanda bu at. Bu at da bir azizlik yapabilir. E, yedi numaralı atı da buraya yazdıktan sonra arkadaşlar dokuz numara Mirahor diyeceğiz. Bu da kısa bir ara vermişti. Aradan sonra iki bin dört yüz metre çok e, eksik işlerle katıldı. Ama yarışını çok beğendim. Hatta son iki yüze iki yüz elliye e, kazanabilecekmiş gibi geldi. E, bugün elli kilo e, sikletinin avantajını en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacak. Bunu da atlamayalım. Ve Yaşama Sevinci, bu da çok formda bu aralar. E, çimde çok iyi yarışlarından sonra e, bir duraklama dönemine girdi. Ara vermiş arkadaşlar, hani geçen gün bahsetmiştim. E, ara verenle tedaviden, tedavi amaçlı ara verenle dinlenme amaçlı ara veren arasında ölüyle baygın kadar fark var. Tedaviden çıktı mı at ilk yarışında kötü koşar ama dinlenmiş at her zaman ilk yarışında tabii ki iyi bir atsa çok iyi koşar. E, tedaviden sonra ilk yarışında çok iyi koşan atlar da var. Hani yüzde yirmi beş bu da olabiliyor ama e, diyorlar ki ya aradan sonra ilk yarışını koştu, ne biçim koştu at, bu yarışında çok daha iyi değil. Tedavi sonrası iyi koşan at ikinci yarışında e, Tabelaya girerse <laughs> çok büyük bir başarı. Vücut hamlama yapıyor. Hani sporcuları düşünün bu şekilde. Yaşama sevinci e, aradan sonra yarış gördü. Şu an idman pistinde çok formda, at yazıyoruz. Bunu da altı numarayı da atlamıyoruz arkadaşlar ve bir numara Kaynarca e, mecburen altmış üç altmış üç ama Karataş biniyor. Çok at da burada tercih edilebilir. Çok atları bayıltmak için Kaynarca, Karataş elinden geleni yapılacak, yapacaktır arkadaşlar. Çünkü güvenilmeyecek belli kilosundan dolayı. Güvenilmedi mi Karataş'a güvenebilirsiniz. <laughs> E, hemen e, kısaca tekrar edeyim. beş numara Matbaacı, sekiz numara Koa Baba, dokuz numara Mirahor, altı numara Yaşama Sevinci ve bir numara Kaynarca şeklinde e, burayı geçebiliriz. E, Siempre Ganador'u neden e, dışarıda bıraktım? Aslında bırakılacak bir at değil. Bence Siempre Ganador'u da arkadaşlar buraya eklemek gerekli. Bu at ganyan özürlü. Yani bu kazanamıyor bir türlü. Çok zor kazanan bir at. İlla hep fotoda kendine bir patron bulacak. Aslında o patron değil de neyse. Ganyan özürlü. Özcan Yıldırım da üstünde. Zaten Özcan Yıldırım'a ben videoları takip eden arkadaşlar <laughs> anımsayacaklar. Çok kötü bir şekilde takığım. Çok formsuz, çok kötü at biniyor. Yani Apranti'den kötü at biniyor. Özcan Yıldırım'a hiç yakışmıyor. Bu yüzden Özcan Yıldırım taraftarı değilim. Ama yine de dört numara e, Sempre Ganador'u da eklersek sanki sağlama almış gibi olabiliriz. Çok da sağlam durmuyor. Mesela bir Yellow Legend var ama ufak tefek küçük yapılı bir at, altmış kilo sorun olacaktır. altmış üç kilo ile Yellow Legend'ın geldiği yerde her türlü Kaynarca gelir arkadaşlar. beş, sekiz, yedi, dokuz, altı, bir ve dört dedik. Burayı da geçtik. Hadi bakalım. Beşinci koşu tay yarışı. Şimdi burada ya benim söylediğim at kazanacak ya da burada bir sürpriz olma ihtimali çok yüksek. E, ilk yarışında sıkılmayan atlar var. Yarış koştukça forma giren atlar var. İdman pistinde e, iyi görünen atlar var. E, altılının, e, ikinci altılının ilk ayağına, birinci altılının dördüncü ayağına e, benim söylediğim atları sıralarsanız arkadaşlar birazcık kupon büyüyecektir. Gerçi e, ilk ayak iki, üç, beş, sekiz ve bir iki şeklinde gelirsek çok fazla olmayacak ama e, küçük oynayan arkadaşlar için benim burada bir tercihim olacak. Ömer Hat. E, Ferit Yardımcı e, artık kendisinin midir, ailesinin midir bilemeyeceğim. İki tane e, at koşuyor birinci altılı içerisinde. İkisini de kazanabilir arkadaşlar ama ben en azından bir tanesinin kazanabileceğini düşünüyorum. Siz de tercihinizi e, buna göre yapın. Ömer Hat şöyle e, gruba baktığım zaman en tecrübeli ve en iyi performansa sahip e, tay olarak görünüyor. Mesela bunun bir önceki yarışına hemen bakalım. Son yarışı değil de bir önceki yarışında Leonidas ve Sarnıçkaya'nın hemen bir boy bir boy arkasında arkadaşlar. Yani şimdi bu iki at burada olsa bu grubu elli metre ayırırlar. Bu yüzden benim favorim, hatta e, Kontra tercihim Ömer Hat olacak. E, daha sonrasında rakiplerde biraz zorlanıyorum açıkçası. üç tane tayı biraz daha ön plana alabilirim. Mesela bugün çok iyi koşmasını beklediğim Deli Duman var arkadaşlar. Burada bu turbo yavrusu. Annesi de bir e, caş kızı. E, bu yüzden bunu atlamayalım. üç yarış koşmuş. iki tane çimde kötü ama ilk sentetik kum yarışı dördüncü yetebilir. E, sürekli formunu e, yukarıya çıkartıyor. İdman pistinde de gözüme batıyor. Startı biraz on iki kötü ama bin üç yüz metre düz e, olduğu için e, turbodan gelen özelliğiyle hemen e, farkı kapatacaktır. Mesela bir bin metre olduğu için olsaydı birazcık daha dezavantaj olacaktı. Çünkü biraz sonra viraj başlıyor. Dışarıdan dönmek zorunda kalabilirdi. bin üç yüz olduğu için arkadaşlar bu Deli Duman rakiphanesinde ilk yazmamız gereken isim olacak. sekiz numara Selkutan ilk yarışına favori girdi. Ben ilk yarışında açıkçası çok beğenmedim ama bir de zaten Tümöz Bey, anne tarafı da kemiyet olarak altmış bir. Bu Aslan Bey yanılmıyorsam hemen bakayım arkadaşlar buradan. Evet, Aslan Bey yavrusu. Mesela eskiden bir Türkmen Tay vardı. O da kemiyet olarak altmış bir. Ataberk vardı, hatırlıyor musunuz? İyi bir attı. Sarar'ın yavrusuydu. Sonra Toros Aslanı vardı. E, Darbe vardı kayalarda. E, Usta var. altmış bir kemiyet olaraktan başka hatırladığım ne var iyi atlardan? Pek de bir şey yok. Ama e, orijin güzel olabilir. Selkutan'ı da bir yarış görmüş olmanın verdiği avantajla yazacağız arkadaşlar. Bir de on dört numara Zeyno. Ben bu atı ilk yarışında da oynadım. Hatta kazancıyla tek kalem oynamıştım. Geldi dışarıdan. Saadettin Poyraz biraz eksiksiz kaldı. Çok da sıkmadı tayı. E, bu dört tay arkadaşlar rakiplerinden çok hazır ve formda görünüyor. Bu dört e, tayı burada geçebiliriz. Çizgiyi çekebiliriz. Sonra da eğer kötü koşarlarsa veya koştururlarsa biliyorsunuz at yarışlarının durumlarını. E, dört tane tay da bomba olacak. E, artık e, yeriniz yettiğinde ben size söyleyeyim. Bunları da takip edin veya yazmaya çalışın diyeceğim. Mesela bir tanesi Halay ilk yarışını koşuyor ama Akın Sözen dekleresini görüyorum. Bu e, tay iyi olmasa Akın Sözen bence bilmez. İdman pistinde de çok fazla sayıda galobu var. Yeterli. E, annesi zaten bunun Bilge At biliyorsunuz. Bir Yalaz kızı. Baba da Gelibolu. Orijin fena değil. Halay da ilk yarışında e, fazla kale alınmıyor ama e, yarışı e, gelip kazanabilecek hazırlıkları var. Bunu da söyleyeyim size. E, daha sonra hızlı tren bu at ya benim çok beğendiğim bir tay aslında ama bir türlü iyi koşamıyor. Kötü koşuyor. Neden kötü koşuyor? Bunu da ben çözemiyorum. E, İdman pisti kötü değil. otuz dokuz yirmi altı mesela yapabilen bir tay arkadaşlar yarışta iyi koşması lazım ama kötü koşuyor. Bombada değerlendirilebilir.
Artı on numara Abernalı Kız. Birazcık daha böyle bir, bir kısa yarış olsaydı ben bu atı arkadaşlar bomba e, hatta ilk sıralara alabilecektim. Çünkü neden? Çim pistte koştuğu yarışını ben çok beğendim. Çok süratli bir tay. Sonralardan geri geldi ama enseye bastı, geri geldi. Bu atın babası Bitirim Karınca. Annesi de Soydan. Soydan yanılmıyorsam Çelebi yavrusuydu. Yani kum pistte çok farklı koşabilir. Hatta kaba kum pistte çok çok daha farklı koşabilir. Eğer bu yarışta kötü koşarsa bu at e, bence Bursa, Ankara'ya ya da e, Adana pistine gitmeli arkadaşlar. E, süratli bir tay. Çok uzak ihtimalde olsa bomba takip ediyoruz ve on üç numara e, Nine Hatun. Bu aslında ilk yarışı e, çok iyi değil ama derecesine bakıyorum bir yirmi beş. Buradaki rakiplerine bakıyorum. Onlar da bir yirmi beşlik zaten. Bir Ömer At'ın e, sentetik kumda bir yirmi üçü var. Çok büyük sürprizde takip etmenin, etmeniz açısından bir Kaysbert'tir. <laughs> Hiç belli olmaz. E, on üçte dedikten sonra toparlayayım. altı numara Ömer Hat e, tercih edilebilir. E, rakipler iki, sekiz ve on dört. E, çok bomba arayan arkadaşlar için üç, dört, on ve on üç. Hatta üç numarayı e, rakip hanesinde şablon içerisine alabilirsiniz. Yani iki, sekiz, on dört ve üç. Daha sonra dört, on ve on üç numaralı tayları yazarak son ayağa gelmeye çalışacağız. Geldik son ayağa. Evet. Benim kanımın at, ısınmadığı bir at var ama bu sefer yarışı kazanabilir arkadaşlar. Çünkü neden? E, hep e, önde çok sert tempo yapabilen atlara denk geldi bu son yarışlarında. Doğa Kanunu bu sefer Doğa Kanunu'nu çok fazla rahatsız edebilecek bir at yok. Rakiplerine bakıyorum hep e, geriden gelen atlar. Ben Trevi Fountain'ı son yarışında tek yazmıştım. on iki Dragan yanına herkes bana gülüyordu. Ama dedim e, bu at bu yarışını da kazanır. Bundan sonra artık uzun bir süre birincilik yüzü göremez diye. Çünkü arkadaşlar neredeyse bir ay içerisinde bu at dört tane arka arkaya yarış kazandı. Sanki yetmiyormuş gibi, yani bu kadar aç gözlülük mü diyeyim, ne diyeyim yani, yani ya yazıktır bu e, atlara. Bu at beşinci yarışına çıkacak. Kusura bakmayın, öyle mama yok. Bu sefer öyle Trevi Fountain falan gelip bana göre yarış marış kazanamaz. Doğa Kanunu e, ben burada alternatif e, alabilirim. İlk ayakları rakipli geçecek arkadaşlar. Burada Doğa Kanunu'yla bir şans deneyebilirler. Corcovado çok e, forma girdi bu sıralar. Son yarışında da yarışı kazanabilecek gibiydi. Son anda zaten Trevi Fountain'a geçildi. Bir kaza falan olmuştu yarışta. Bunun da etkisi olabilir. Rampage de o yarışı kazanabilirdi. Ben Ahmet Çelik'in e, o yarışta e, at binmesine inanmadım açıkçası. Rampage de çok iyi bir at ve dört numara Katma Değer. Şimdi Katma Değer'e çimde gitmez diyorlar. E, ama nasıl gitmez? Şöyle Katma Değer'e ben bir baktığım zaman iki binde grup iki yarışta iki sıfır iki performansı var. E, İstanbul'da bin altı yüz metre çimde arkadaşlar bu atın bir otuz üç performansı var. Yani otuz beş falan demiyorum. Dikkat edin, bir otuz üç. E, çimde gitmeyen at nasıl bin altı yüz metrede bir otuz üç yapar? Sonra yine grup iki yarış İstanbul Çim grup ikide iki sıfır iki, yine iki sıfır iki. Yani bu at e, İstanbul'un çiminde grup yarışta iki sıfır iki yapabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden e, katma değer dört numara katma değeri de ben atlama taraftarı değilim. Çok büyük bombaya, çok büyük bombaya da yani çim pistte e, belki eksik koşabilir ama hiç belli olmaz arkadaşlar. Bu e, takip ediyorum. Deli Tahir diyeceğim. Şimdi e, şablon gelecek. Tekrar değerlendireceğiz arkadaşlar. Evet, şablonumuz geldi. Havai var mı var, burada? Var. E, nasıl var? Mesela ilk ayak üç numarayla başlayıp ikinci ayakta e, hemen ben bültenimi de açayım. Çünkü atların isimlerinin hepsini aklımda tutmama imkan yok. İkinci ayakta bir e, mesela Çelikman'la <laughs> devam ederse daha sonra bir iki normal. Daha sonra e, altılının e, dördüncü ayağında bir matbaacı sürpriz ama Kuababa falan daha sürpriz. Öyle devam ederse daha sonra neden olmasın e, bir hani böyle bir ekürüler, mekürler, hızlı tren falan filan, son ayakta da bir Deli Tahir gelirse arkadaşlar e, Hawaii'den size selam göndereceğim. <laughs> Namık Kemal geldi aklıma. <laughs> Olabilir. E, çok, çok sözü uzatmayayım. Arkadaşlar ilk ayak iki üç geçebilirsiniz. iki üçe rakip e, görmüyorsunuz şablonda ama dört numara ve beş numara takip edilmesi gereken atlar dedik. İkinci ayakta beş sekiz bu yarış e, olabilir dedik normal şartlarda. E, Cevherizade iyi koşacak. sekiz numarada e, çok e, startta çok fazla böyle yüz iki yüz metre falan kalmazsa iyi koşabilir. E, beş sekizi yıktığımız kuponda buraya altı atı yazıp e, daha sonrasında sürpriz bekleyebiliriz. Mesela altı, bir, iki, üç dedik. E, daha sonrasında küçük oynayan arkadaşlar bir numara Koca Çınar'ı tercih edebilir dedik. Ama Ah İstanbul'da iyi bir tay. İlk yarışını çok fazla da çok bana göre çok fazla hazır olmadan koştu. Bu yarış çok daha iyi koşabilir. bir iki sağlam olur ama tercih etmek isterseniz bir arkadaşlar. E, dördüncü ayak e, matbaacı dedik, kalite dedik, Gazi beşincisi bir attır dedik, iki bin yüz metre dedik. Hazırlanıyor yavaş yavaş. Bir yarış gördü, gördüğü yarışta iyi dedik. Yarışı bitirebilir. E, fantazi yapan arkadaşlar, <laughs> hemen fantazi deyince bizim arkadaş geliyor aklıma. E, deneyebilir, olabilir. E, sonra da sekiz, yedi, dokuz, altı, bir ve dört numarayı değerlendirdik. Burayı kaybetmemek için Yellow Legend gelirse artık e, havai mavai zaten hava olur. E, daha sonra beşinci ayağa geldiğimizde e, yine e, küçük oynayacak arkadaşlar için Ömer Hat tercih edilebilir dedik. E, rakiphanesinde iki, sekiz, on dört ve hatta halayı da e, burada çizgi görüyorsunuz ama çizgiyi halayın altında düşünün. Çok bombaya takip etmek gereken atlar da dört, on, on üç dedik.
Son ayağa geldiğimizde ise e, kupon büyüdü, ben buralara at yazdım veya küçük oynayacağım veya ben misli yapacağım diyorsanız Doğa Kanunu arkadaşlar bugün pek kanım ısınmasa da ben bu atın çok iyi koşacağına inanıyorum. E, Corcovado forma girdi, rakip olur dedim. E, daha sonra Katma Değer ve Rampage dedim. E, bunlar da kaliteli atlar. Bunları da yazıyorum. Bombaya da Deli Tahir dedim. E, dediğim gibi olursa Hawaii'deyiz. Olmazsa e, yine hayaller Afrika. E, hepinize hayırlı cumalar. E, ikinci tarafa da değerlendirip göndermeye çalışacağım.